Merhabalar. Şu anda Ali's Wonderland kanalının ilk videosu olacak olan Bulgaristan vloguna hoş geldiniz. Şu anda otogardayım ve otobüsümün kalkmasına yaklaşık olarak bir yarım saat var. O esnada da giriş videomu çekmeyi ve size bir merhaba demeyi istedim. Bu videoları neden çekmek istediğim ve detaylarına daha sonra başka bir videoda yer ayırmayı düşünüyorum. Ama şimdilik umarım videomu beğenirsiniz. Bunu umarak yolculuğuma başlıyorum. Bulgaristan Avrupa'ya giden yol üzerindeki sınır komşumuz. İstanbul'dan yaklaşık bir 6-7 saat süren yolculuk sonrası Plovdiv'e varabiliyorsunuz.
That's what people say. I go on too many dates, <laughs> but I can't make them stay. At least that's
Şu anda 20 dakikalık bir mola vermiş bulunmaktayız. Sınıra 16 kilometre kadar kaldı ve yola devam ediyoruz. Bir problem olmadı şimdilik ama bundan sonra sınır kontrolünde de umarım sorun yaşamadan yolumuza devam ederiz.
'Cause the players gonna play, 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 and the haters gonna hate, hate.
Edirne üzerinden Kapıkule sınır kapısına, oradan da Avrupa topraklarına giriş yapıyoruz. Avrupa'nın en problemli sınır kapılarından biri olan Kapıkule'nin Türkiye ve Bulgaristan tarafında da kamera ile çekim yapmanın yasak olduğunu sınırı geçtikten sonra öğrendim.
I never miss a beat. I'm lightning.
Otobüsle seyahat ettiğiniz takdirde pasaport kontrolü için her iki tarafta da toplu şekilde otobüsten inip pasaportlarınızı polise göstermek zorundasınız. İki ülke arasında bulunan duty free'lerden alışveriş yapmak alacağınız ürüne göre karlı oluyor. Mesela alkollü içkiler Bulgaristan'da çok daha ucuzdu. Sınırdan sonra geçtiğimiz yollar o kadar kötüydü ki iki ülkeyi birbirine bağlayan yegane yolun bu kadar bakımsız oluşu beni şaşırttı.
'Cause the players gonna play, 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 and the haters gonna hate, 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 baby. I'm just gonna shake, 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 shake it off, shake it off.
Evet, merhabalar. Şu anda Bulgaristan'ın Plovdiv kentinde kahvaltı ediyoruz. Arkadaşın evindeyim. Öğrenci evi demeye bin şahit. <laughs> Öğrenci evi standartlarının çok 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 üstünde bir kahvaltı. Arkadaşlar burada. Evet, kahvaltı soframızı da şöyle göstereyim size. Bir kuş sütü eksik desem yeri. Bugün ne planımız var? Bugün bir gezi yapacağız galiba. Küçük bir gezi. Arkadaşımızın ultra lüks arabasıyla, onu da göstereceğim. Akşam çok karanlık diye gösteremedim.
Aynen. Bir Türkiye'deki öğrencilerin bir de Bulgaristan'daki öğrencilerin halini, aradaki farkı bu videoda göreceksiniz.
Hadi yemeği ye, sonra konuşursun.
Aynen.
Soğumasın.
Neyse, aynen. Yemeği, çayımızı soğutmadan gezimize başlayacağız. Şimdilik kahvaltı molası. Merhaba. Şu anda yolculuğumuza devam ediyoruz. Sen öne otur öne. Sen niye arkaya geçiyorsun? Hayır hayır. Evet. Arkadaşımızın arabasını görüyorsunuz. Bu ev arkadaşım Maruf'un fotoğrafta göreceksiniz. Kahvaltı fotoğrafı. Ayrıca videosu da var. Bu da öbür arkadaşların arabasıymış. Burada arabalar Türkiye'ye kıyasla ultra ucuz olduğu için herkes de böyle ultra lüks arabalar. Kanka sen de bir görelim. Evet, gayet lüks bir yolculuk olacak. Burası da kaldığı yer. <laughs> Yalnız araba resmen yaşıyor. Evet.
Merhaba.
Burada Neli, İbo.
Облечена в страст, пожари нося аз. Кой създаде те за мене?
Evet, bu görmüş olduğunuz Change Office'ten şu anda 500 TL kadar çevirdim ve 355 leva etti.
Avrupa Birliği'ne üye olmuş olması Bulgaristan'ın bir köy olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Trafik ışığı sistemi bile insanları kaza yapmaya sevk edecek cinsten. Ve bu çıktığımız yokuş bizi Plovdiv merkeze yaklaşık yarım saatlik mesafede bulunan Asen Hisarı'na getiriyor.
Evet. Şu anda manastıra geldik. Böyle göreceğiniz üzere böyle büyük bir yer. İçeriği de kısa bir gösteriyorum.
İçeriye de girelim. Buraya sandalyeleri koymuşlar. Gördüğünüz gibi. Burası bir manastır diye geçiyor ama manastırdan ziyade savaşlarda kullanılan kaleler gibi. Bir Jesus servisi yapalım. Evet. Burada pek bir şey yok gibi. Sanki açıkmış da daha sonra kapatmışlar. Çukur, kapalı bir çukur. Ama içerisi gayet hoş. Taram. Öyle.
Или направо да те почвам. Ей, фики, фики, правиш го добре. Ей, фики, фики, няма като те. Ей, фики, фики, късо голям. Ще те, ще те.
Oo.
Buralarda hiçbir şey kalmamış eski.
Kalmamış ve ultra eski. Acayip eski bir yer.
Baksana yüzleri müzleri yok olmuş.
Aynen. Aynen bizim Ayasofya'daki gibi.
Belki ondan eskidir burası abi.
Taram.
Evet, aynen
Acaba başka bir şey yazanlar var mı?
Yok yok abi. Tarihin
Tarihimize sahip çıkın. Tamam. Bu da böylelikle tarihe geçmiş oldu. Şu tarafı göstermek istedim size.
Bakın eski hali.
Aynen güzel ama.
1928 yılından beri ayakta kalmış bu eserin eski fotoğraflarını görüyorsunuz. Ve tabii ki buranın duvarları İsa resimleriyle süslü. Aynı zamanda giriş kapısına bir adet de bağış kutusu bırakmışlar. Buranın hemen bitiminde yukarıya zirveye doğru yolumuza devam ediyoruz.
Şimdi de bir yukarılara doğru çıkıyoruz yine. Geldiğimiz yoldan. Bakalım.
Su pişiriyor.
Oh.
Bizim şehrine yakın. 2 saat bisiklet çeviriyorum da. Spor yapmasak biz buralarda.
Onlarca merdiveni tırmandıktan sonra karşımıza bir de su kuyusu çıktı. İçine bir sürü bozuk para atmışlar. Anlaşılan dilek tutma meselesi sadece bizde geçerli değil.
Evet, şu anda zirveye ulaştık. Bulgar bayrağını da görmüş olduk. Aa.
Burada örnek alıyoruz.
Aynen.
Böyle. Güzel güzel. Şimdi arabaya dönüp başka yerlere gideceğiz gibi.
Asen Hisarı'nı ziyaret ettikten sonra diğer bir küçük kasabaya kahve molası vermek için yola çıktık. Eski bir kiliseye giderken yol üzerindeki bu restorana uğradık. Yorgunluğumuzu atmak için birer kahve içmek istedik. Tabii bu kahve kremasını açmak için epey bir uğraştım ben. Orası da bir gerçek. Kahveden hemen sonra küçük bir gezintiye çıktık. Yol üzerinde Avrupa'nın her köşesinde görebileceğiniz hatıra bozukluğu alabileceğiniz makineler, küçük hediyelik eşya satan dükkanlar ve sokakta başıboş gezen köpeklere denk geldik. Hediyelik eşyalar ve hatıra için aldığınız çeşit çeşit aksesuarlar gezilerin vazgeçilmezleri. Ancak hatıra olarak büyük kazıklar yiyerek dönmek de mümkün. Bu yüzden ilk gördüğünüz yerden anahtarlık ya da magnetler almak size normalinden 2-3 kat pahalıya mal olabilir. Özellikle gittiğiniz yerde uzun süredir yaşayan tanıdıklar bu konuda size oldukça yardımcı olacaklardır.
Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy.
Uzun süre Osmanlı'ya bağlı olarak yaşamış olan Bulgaristan'la kültürel birçok ortak noktamız mevcut ve çevredeki yapılarda Osmanlı izlerini görmek de mümkün.
In every life we have some trouble. When you worry, you make it double. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy now.
Kaynak sularının tadı her ne kadar kötü olsa da gezimiz bir o kadar güzel, uzun ve yorucuydu.
Don't worry.
Buraya geldiğim zamanlarda Şubat ayının ilk haftaları olduğu için hava epey soğuktu.
Be happy. Don't worry, be happy.
Eminim bu bahçe ve havuzların keyfi yazın bir başkadır.
Don't worry.
Ve burası da 1943 yılında Bulgar Yahudilerinin Nazi kamplarına gönderilmesini önleyen Piskopos Stefan ve Patrik Kiril'in anısına yapılmış olan bir manastır.
Be happy. Don't worry, be happy. Ain't got no place to lay your head. Somebody came and took your bed. Don't worry. Be happy.
Sipping on rosé, silver lake, sun coming up all lazy. Slow cooking pancakes for my
Günün sonunda tipik Bulgar mutfağından olmasa da canımız çok çektiği için sushi yemeye gittik.
Şu anda Happy buranın adı Happy. Orada sushi yiyorum. Size de şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Birazcık soya sosuyla beraber. Gayet güzel. Üstüne de sangria. Senin mi? Yarın Plovdiv merkezi gezeceğiz. Çevre şehirleri gezdik bugün ve bayıldım manzarasına. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Devamı tabii ki de gelecek.
Like that. This is how we do. Do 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 do. This is how we do. This is how we do. Yeah. Chillin' laid back, straight stunning, yeah we do.